Sordum biliyor musun Menduh abi? Soruyu bir bağlayayım istersen öyle bitirelim.
Sor canım. Sor. Elbette.
Velev ki ve H T Ş İsrail'e saldırdığında saldırırsa e, S D G yani Y P G ve P Y D bulunduğu bölgeden Şam'a doğru muhaliflerin üzerine yürür mü? İsrail o taraftan yürürken bir anlamda e, Suriye'de dengeler çok farklı bir noktaya döner mi diye sordum abi. Yani bugün zafer diye görülürken ters bir hamleyle Suriye'de tüm işler değişir mi? Değişebilir mi?
Ben şu anda ben şu anda öyle bir ihtimal görmüyorum. Tekrarlayayım, bu insanlar
İşte o zaman görmüyorsan da Menduh abi, o zaman görmüyorsan da soru şu. Suriye bütün halinde mi kalır yoksa parçalanır mı abi?
Hayır, Suriye parçalandı, bitti artık Suriye'nin derdi. Suriye diye tek bir devlet yok artık. Bu saatten sonra olması ihtimali mümkün değil. Ya biz sekiz on senedir kendimizi yırtıyoruz. Ben, benim gibi daha düşünenler var. Ben Suriye Kürtleriyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dostluk kurmasından yana olduğumu çırpınarak anlatıyorum. Salih Müslim Türkiye'de kırmızı halıyla karşılandığında ilk alkışlayanlardan biri bendim. Evet, çok tepki çektim. Acayip tepki çektim. Yahu dedim ki etmeyin, eylemeyin. Bizim bunlar kendi soydaş, kendi yurttaşlarımızın, vatandaşlarımızın akrabaları, soydaşları. Ya gelin bu insanlara yardımcı olalım. Bunlardan bize zarar gelmez, korkmayın. Devletten kimseye, bizim gibi bir devlete bir başka küçücük devletten zarar gelmez. Devlet terör yapmaya kalkarsa bizim devletimize karşı onun bütün topraklarında boğarız. Üstüne bir tane çadır atsan boğarsın be. Ama terörist öyle değil. Terörist tek tek geliyor, sivrisinek gibi sokuyor, kaçıyor pezevenk. Ben her zaman yani üç yüz bin, dört yüz bin ordusu olan bir devletle savaşmayı elli bin ya da on bin teröristle savaşmaya tercih ederim. Ben bir ülkeyi yönetsem. Ben bir ülkeyi yönetsem. Onun için yıllardır beni tanıyanlar bilir. bin dokuz yüz doksan dörtten beri Milliyet'teki o yazı dizimden itibaren hep şunu söylemişimdir. Efendiler, siz teröristle mücadele ediyorsunuz. Terörist bugün öldürürsünüz, yerine beş tane daha gelir. Sizin mücadele etmeniz gereken terördür, terör diye defa orada yazdım. Bir hafta neredeyse her gün yazdım. Ondan sonra bütün yazılarım, konuşmalarım hepsi böyledir. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde terörden beslenenler olduğu için bunların içinde medya da var. Terör satıyor çünkü. Terör satıyor abi. Sen şimdi Türkiye'de terör bitse, Bahçeli'nin yaptığı, başlattığı bu operasyon gerçekten başarıya ulaşsa, C H P'de destek verse, A K P'de destek verse, İYİ Parti'de destek verse, D E M zaten destek verecek. Gerçekten başarıya olursa, ulaşsa, televizyonlarda ne Abdullah Ağar görürsünüz, ne öteki Mete Yarar'ı görürsünüz.
Gü- gü- güvenlik güvenlik bürokrasisi kaybetmiş olur abi.
Hiçbirisini görmezsiniz. Hepsi kaybeder giderler. Evet, güvenlik bürokrasisi dahil. Ben Batman'a gittim. Petrol Ofisi Spor, Batman Spor.
Abi ne kadar maaş aldıklarını sorgulayalım. Terör ve olağanüstü hal kalksın, maaşlar düşüyor otomatikman zaten ya.
Ali'cim, Ali'cim bin dokuz yüz doksan dört on üç Ekim on dokuz Ekim yedi gün yedi gün Milliyet'teki yayınlanan yazımı arşivde duruyor. Silmedi Milliyet. Güneydoğu barış istiyor. Orada anlatıyorum. Batman'a gittim. Batman'da Batman Spor'la Petrol Ofisi'nin futbol maçı var. Sahada tabii hep seyircilerle konuştum. Maç arasında çıktım, görüştüm. Hizbullah'ı anlattılar bana. Onları bunları bazı tehlikeleri. Ve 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 güvenlik görevlilerine ve hatta orada görev yapan batıdan e, tayin edilmiş öğretmenlere Batmanlı bir memur bir lira maaş alıyorsa ya da şöyle söyleyeyim Sakaryalı memur bir lira maaş alıyorsa Batman'a giden memur üç lira maaş alıyordu. üç lira da karısı alıyordu ya da kocası alıyordu. altı lira maaş alıyorlardı. Her tarafta Ankara plakalı, dikkat, Ankara plakalı lüks Avrupa otomobiller vardı. O işte gazetede onu yazdım. Siz bu kafayla, bu terörle, teröristlerle savaşırsanız, teröristlerle savaşırsanız bu savaş bitmez. Bu savaşın bitmesi orada en azından ay, ayda diğer memurlardan karı koca çalışıyorsa altı kat maaş, üç kat maaş alanlar tarafından bitirilemez. Buyur, Türkiye buraya geldi. İşte Türkiye bu noktaya geldi. O zamanlar çok tepki çektim.
Şimdi şimdi abi bir izleyicimiz de soruyor. Aslında bu tartıştığımız konularla da ilintili e, olarak e, söyleyeceğim. Şuraya vereyim soruyu, e, bu soruyla bağlayacağım. E, ne bütünü Suriye bitti gitti. Bakın haritaya, yakında D H da IŞİD de gelir diyor e, izleyicimiz. Abi şimdi şimdi e, yine belki fantezi gibi gelecek ama Türkiye Devleti e, Y P G ve bugün A Haber'de yorumcular e, şey Y P G ve P Y D'nin üzerine doğru Türkiye'nin bir operasyon başlatacağını ve sahada çil gibi kaçıştıklarını, ki A B D dün e, açıklama yaptı.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
E, müttefikimizdir Y P G ve P Y D. Müttefikimiz, müttefik olmaya da devam edecek ve desteğimize devam edecek dedi. Buna rağmen, buna rağmen abi e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, e, Erdoğan iktidarı Y P G ve P Y D'ye yönelik direkt bir operasyon başlatır mı? Başlatırsa sorum şu. Çünkü e, P Y D ve Y P G'nin kontrol ettiği bölgede kurulmuş hapishanelerde on binlerce IŞİD militanının olduğu söyleniyor, iddia ediliyor. A B D de bunu özellikle söylüyor abi. Eğer böyle bir operasyon halinde IŞİD'lerin salınmasıyla beraber, serbest bırakılmasıyla birlikte sahada başka dengeler ortaya çıkar.
Dikkat.
Ali çok daha tehlikelisi olur. E başından beri söylüyoruz bunu. Bakın bu ben bir kanaat önderi olarak, bir yazar olarak, bir YouTuber olarak diyelim, bunu söylemeye mecburum, söylemeye devam edeceğim. Çünkü ülkemi ve insanlarımı çok seviyorum ben. İç savaş çıkar. Bizde çıkar savaş. Bizde iç savaş çıkar. Bizde, bizde, bizde. Hiç engel olamazsınız. Allah göstermesin. İşte o iç savaşı önlemek için, önlemek için geçtiğimiz günlerde Güney Kore'de yapılanın aynısını bizdeki Cumhurbaşkanı yapar. Mecbur kalır yapmaya. Halk da niye yaptın diye sormaz, sorgulayamaz. İç savaşı önlemek için yapar.
Güney Kore'deki gibi bir muhalefet bizde olmadığı için.
Ve eh, bravo. Bizde demokrasi kalkar kardeşim. Bizde demokrasi kalkar kardeşim. Erdoğan bunu yapmaz. Erdoğan'ı her türlü eleştirebilirim ama o noktaya geldiği zaman Erdoğan'ın yanında halen akil adamlar olduğunu ve pek çok konuda Erdoğan'ı ikna ettiğini düşünenlerdenim. Bahçeli'nin çıkışına on beş gün cevap vermedikten sonra takdir etmesi yanındaki akil insanların iknası sonucudur. Yoksa yanındaki macera perestlere kalsaydı, macera perestlere kalsaydı Erdoğan hala Bahçeli'ye o vermesi gerektiği gereken tepki şeyi, e, desteği vermeyecekti. Ve için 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 kaynayacaktık. Ya boş verin. Bakın ben ben ne kadar açık yürekli oldum artık tanıyorsunuz. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tüccarlarının, sanayicilerinin, ihracatçılarının İsrail'e sattıkları mala karşı değilim. Benim için istediğinizi söyleyin. Beni hiç seyretmeyin. Ben ülkemi düşünüyorum. Ben ülkemin esnafını, iş adamını, sanayicisini, ihracatçısını düşünüyorum. Biz bizim bu ülkemizin her ay neresinden bakarsan bak otuz beş kırk milyar dolar döviz girdisine ihtiyacımız var. Nereden gelecek bunlar ya? Nereden gelecek bunlar? Dördüncü Murat'tan asker istiyordu Yeniçeriler. Para ver, para ver, para ver. Dördüncü Murat dedi ki yok hazinede. Kalmadı. Kum, denizden kum çekip de mi vereyim dedi. Ya gerçekçi olalım. Erdoğan'a düşman olmak, Erdoğan'ı eleştirmek başka. Bu ülkenin gerçekten ve halkının menfaatlerini düşünmek başka. Erdoğan yarın benim ülkemin geleceğine ilişkin çok doğru adımlar atarsa, ülkemin geleceğini korur, kurtarır ve ülkeye asla ve asla şeriat devleti gelmeyeceği konusunda samimi açıklamalarda bulunursa Erdoğan'a destek veririm kardeşim. Ben yalan yok. Tek başıma kalırım istersen.
Abi evet.
Kalayım abi. Tek başıma kalayım abi. Ben, ben bu ülke için, bu ülke için ne kadar riske girdim. O zaman riske girdim, yine girerim. Hiç umurumda olmaz.
Anladım abi. Şimdi The Economist dergisi bugün ilginç bir analiz yayınladı abi. Çok geniş detaylı bir analiz ama bir bölümünü okumak istiyorum bu Y P G ile ve P Y D ile ilgili olarak.
Lütfen.
Diyor ki artık rejim gittiğine göre Araplar, Y P G'yi desteklemek için bir nedene sahip değiller. Örgüt tamamen izole edilmiş durumda. Örgütün tek ümidinin yanlarında konuşlandırılmış yaklaşık dokuz yüz A B D askeri şeklinde Amerika, e, Amerikan koruması olabileceğini belirtilen analizde Başbakan Erdoğan'ın Donald Trump'ı ikna edebileceğini umduğunu belirtti. Başbakan Erdoğan'ın umudunun boş olmadığını ise şu sözlerle e, analizde altını çizdiler. Trump iki bin on dokuz yılında fikrini değiştirmeden önce Amerikan güçlerini Suriye sınırından geri çekti ve Türkiye'nin birlikleri için halıyı serdi. Bu yılın başlarında Suriye'den tamamen çekilmeyi düşündüğünü bildirdi. Böyle bir şey olursa, yani çok açık net koyalım, terörsüz bölge, terörsüz bölge dediği Erdoğan'ın e, Y P G ve P Y D'nin üzerinden geçer abi. Bu, bunu görmek gerekiyor. Amerikan birliklerini aradan çektiğiniz anda başka bir gerçeklik ortaya çıkıyor. Trump böyle bir tutum alır mı? Ki dün A B D yetkililerinin o açıklamayı yapmasına rağmen.
Amerika Birleşik Devletleri sadece Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'ndan ibaret değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde Anayasa Mahkemesi var. İsterin, sevin, sevmeyin. Amerika Birleşik Devletleri yargısı var. Sevin, sevmeyin ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Pentagon diye bir kurum var. Pentagon daha üç gün önce Pentagon Genelkurmay Başkanlığı ağzından açıklama yaptı. Ne dedi açıklamada? Trump'ı sordular. Dedi ki Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgeden çekilmesinin zamanı değil. Nereye çekiliyorsun ya? Hayır, kolay mı bu kadar bu işler yani?
İsrail çekilmesini ister mi abi?
Aa, efendim?
İsrail çekilmesini ister mi bugünkü de facto duruma göre?
Onu geçtik canım. İsrail isteyip istemeyeceğini de geçtik bir an için.
Yok yok, onu da koyacağım abi. Yani hani dedik ya Amerikan başkanları İsrail'le nüans farklılıkları vardır dedik ya.
Tabii o da, o da, o da Amerika'nın oradan, o da Amerika Birleşik Devletleri'nin o bölgelerden çekilmeyeceğinin bir başka karinesidir.
Son, son yaptığı işgal girişimleri ya da güvenlik tedbirleri kendilerinin söylediği gibi.
Ne yapacak yani? En kötü çek. Bak Ali, Amerika Birleşik Devletleri Y P G P Y D'nin bulunduğu o bölgede çıkarı hiç kalmaz ise, hiçbir çıkarı kalmaz ama. Ve bizim hükümetimiz Amerika Birleşik Devletleri'ne o bölgeden çekildiği takdirde orayı bize bırakması şartıyla bizim halkımızın pek çoğunun belki kabul edemeyeceği imkanları sunarsa Amerika Birleşik Devletleri oradan peyderpey bir günde değil ama birkaç ay içinde çekilir. Nereye çekilir peki? Irak'a çekilir. En çok gideceği Irak'tır abi. Ya Irak'a çekilmesiyle Suriye bölgesi arasında ne fark var?
Çekildiği anda, çekildiği anda Y P G ve P Y D'yi bölgede kim koruyacak abi?
He?
Çekildiği anda Y P G ve P Y D'yi kim koruyacak?
İşte bak ben diyorum ki de ki çekildi ama biz öyle şartlar verdik, öyle imkanlar tanıdık ki Amerika Birleşik Devletleri'ne Amerika Birleşik Devletleri ya Trump Pentagon'da ikna etti. Ya dedi Türkiye'nin verdiği imkanlar. Fakat öyle bir imkan artık bizde yok. Evvelden vardı. Komünizm varken vardı. Şimdi komünizm yok ki. Rusya ağzındaki otuz iki dişin otuzu sökülmüş bir halde. <laughs> Ya bak, kaplan aslan ben.
Putin'i biraz sonra konuş, bra-, Putin'i biraz sonra konuşacağız abi.
Yani, yani hani ben şunu söylüyorum arkadaşlar, herkese söylüyorum. Bütün siyasetçilere de lütfen akılla düşünelim. Akılla. Duyguyla değil. Siyasi ideolojiyle değil. Rusya'ya olan sevgimizle ya da nefretimizle değil. Amerika'ya olan sevgimiz ya da nefretimizle değil. İngiltere için de geçerli. Ya bu ülkeler buradan çekilmek için ne gibi bir imkandan vazgeçerler? Ya da yerine yeni ne bir gibi bir imkan isterler? Bana bunu anlatsın birileri, ben ikna olayım, ben de o arkadaşlara destek veririm. Bravo derim ya. Ya hiç aklıma gelmedi derim ya. Müthiş bir şey derim. Ya bir defa, bir defa net, net. Mitterrand döneminden bu yana Mitterrand'ın eşi, ki ne diyorlardı Mitterrand'ın eşi için? Kürt anası diyorlardı değil mi? Mitterrand'ın baş, devlet baş, cumhurbaşkanlığından bugüne kadar gelin bakın Avrupa'ya, bütün devletlere daima Kürt siyasi hareketinin veya silahlı hareketinin pek kalmadılar. Çünkü hepsi P K K'yı terör örgütü olarak kabul ettiler. Ama siyasi Kürt hareketini hep desteklediler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Merkez Bankası'na ve iş adamlarına en çok para ne zaman geldi? Erdoğan hükümetleri Kürt siyasi hareketiyle el ele yürürken geldi. Yalan mı bunlar? Ya bunları ben uydurmuyorum bir tarafımdan ya. Açın girin bakın arşivlere. Erdoğan Diyarbakır'ı ne zaman övdü? Para geldi. Mesut Yılmaz ne zaman Diyarbakır'ın yolu, Avrupa'nın yolu Diyarbakır'dan geçer dedi başbakanken. Türkiye'ye para geldi. I M F'den para yığıldı. Allah aşkına ya ne değişti ya? Amerika'nın çıkarlarının Kürt siyasi hareketinin destekten vazgeçmesi için ne değişti? Bana birisi anlatsın bunları. Ben de ona hak veririm. Helal olsun. Ama bugün Kürtlerin bulunduğu bölgede petrol, doğalgazı, tahıl yok yok kardeşim. Onlarla niye kavga ediyorsunuz ya?
Tam işte sorun orada abi.
Niçin kavga?
Tam şimdi tersinden bir soru soracağım abi.
He?
Tam tersinden soru soracağım.
Sor. Sor.
A B D ile Türkiye Y P G'ye ve P Y D'ye dokunmayacağı garantisi verirse Y P G ve P Y D'nin yeni kurulacak Şam hükümetinde yer almasını istediğini ve bunu da terör olayını da ortadan kaldırarak resmen bir devlet kurucusu, aynen Barzani'nin e, şeyde söyleyin e, Talabani'nin Irak Cumhurbaşkanı olması gibi e, ÖSE, H T Ş ve e, Arap aşiretlerinin, hatta Hristiyanların, hatta e, Esad'ın temsil ettiği etnik ve e, inançsal kimliğin de dahil olmak üzere e, Y P G ve P Y D'nin de yer aldığı büyük bir hükümet kurulursa bu a, aynı zamanda Suriye'nin de bütünlüğü demek değil mi? A B D'nin de böylelikle Türkiye'nin hamiliğine Suriye'yi bırakması mümkün olur mu abi?
Şu anda öyle bir bütünleşmiş Suriye demokrasiye dönemez. Çünkü demokrasi dediğiniz andan itibaren oylar sayılacaktır. En çok oy alan kimse Suriye'yi o yönetecektir. Ben benim görebildiğim kadarıyla e, Kürt siyasi hareketinin, oradaki Kürt siyasi hareketinin böyle bir teklife sıcak yaklaşacağı kanaatinde değilim. Ben değilim. Olabilir mi? E, onlar da nihayet siyaset yapıyorlar. Her şey olabilir. Ama şimdilik değilim.
Ama Barzani kendi bölgesinde se-, seçim oluyor.
Benim göre
Irak seçimleriyle alakası yok abi.
İşte Irak'ta o hemen oluşmadı öyle. Bir günde oluşmadı o. O kolay değil o kadar. Ve halen de tam huzur olarak, tam olarak huzur bulunmuş değil. Çünkü halen mezhebe dayalı bir cumhurbaşkanlığı, hatta başbakanlık seçimi yapıldı.
Şialar da kendi arasında çatışıyorlar Irak'ta aynı zamanda yani.
Şimdi, şimdi Irak başka, Suriye çok daha başka. Şu anda Irak'ta savaş bittiğinde, Saddam gittiğinde içeride birbirleriyle savaşacak terör örgütleri yoktu. Yani koyu dinciler yoktu. Koyu. Şeriat, İslam şeriatı isteriz. Bu adam Golani'yi övmüyorum abi, övmüyorum. Ama adam akıllı derken göstergem şu. Adam sakalını kesti, sarığını attı, ceketini giydi, takım elbise giydi. Gerektiğinde trench coat giydi değil mi? Ya giydi ve ortaya çıktı. Renge, dine, dile, mezhebe hiçbirisine karşı değiliz. Hep beraber yaşayacağız. Batı bizden korkmasın. Adamın sözleri hepsi Recep Tayyip Erdoğan'ın milli görüş gömleğini çıkardığım dediği dönemdeki sözler. Ve Erdoğan milli görüş gömleğini çıkardım dediği dönemden itibaren on sene Türkiye olağanüstü bir dönem yaşadı. üç bin dört yüz dolardan kişi başına milli gelirimiz on iki bin beş yüz doksan dört dolara çıktı. Tarihimizde böyle bir şey yok. Yani o süre içinde böyle bir başarı yok. Evet, kabul edelim bunları ya lütfen. Ayıptır ki bunları kabul etmek. Nereden oldu bunlar? Kürt siyasi hareketinden kavga etmiyorsun. Kürt siyasi hareketinin demokratikleşmesine izin veriyorsun. Avrupa Birliği sürecinde harika işler yapıyorsun. Avrupa Birliği'ne tam üyelik müzakereleri başlayacak diye güpegündüz havai fişekler patlatıyorsun. Dönemin Başbakanı ve Dışişleri Bakanı yani Erdoğan ve Abdullah Gül bayraklarla karşılanıyor ve Türkiye'ye döviz akıyor. Dö- akıyor. Oluk oluk kulaklarımızdan döviz fışkırıyor. Ali Babacan'ın diyorlar ki yahu Türk parasının en azından daha henüz enflasyon tam düşmüş değil tek hanelere. E, devalüasyon yap. Adam diyor ki ya her taraf döviz dolu. Nasıl yapayım? İşte o süreçte döviz rezervini yüz kırk yüz elli milyar dolara çıkardık. Neyle? Para basarak. Yalan yok. Ama karşılığı var. Sonra ne oldu? Sonra Erdoğan yanına on para etmez adamlar nasıl girdiler Erdoğan yanına? Kim soktu bilmiyorum. O yanındaki dört kişi, diyelim ki diğer dört kişi. İlle dört kişi değil, bak tekrarlıyorum. Bunu ölçü olarak söylüyorum. Ayrıldı, kovulmadı. Ayrıldılar. Yanına yalakalar, yalamalar doldu Erdoğan'ın ve bakın on iki bin beş yüz doksan dört dolar olan kişi başına milli gelir. Bundan on iki sene önce on iki bin beş yüz doksan dört dolardı. Erdoğan'ın yanına yalakalar, yalamalar girdikten sonra kişi başına milli gelir hala on bin doları geçemedi. Reel bakalım, doğru bakalım. Doğru bakalım. Sen bugün bir sıkıntıda dolar elli liraya çıktı mı senin kişi başına milli gelirin bu şartlarda sekiz bin lira. Ali, gerçekçi